Nere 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 nere. Merhaba arkadaşlar. Tadım Testi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kutay Şef'in yaptığı sıcak şarap tadım testi yapıyoruz. Ee, Kutay Şefimizin ünlü sıcak şarabını yemeyen, içmeyen zaten kendine e, alkol alıyorum <laughs> demesin sanırım. Değil mi? Kutay Şef'i de gösterir kendilerine. Bugünkü eserimiz onun eseri arkadaşlar. Ben de ilk defa Kutay Şef'in elinden sıcak şarap içeceğim. Ee, bakalım. Başlayalım. Gördüğünüz gibi bardaklar biraz <laughs> yarım litrelik.
<laughs> Bardaklar geceye özel.
<laughs> Bardaklar kişiye özel.
Çok zarif bardaklar.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusuna puanım on üzerinden dokuz. Hmm, ne kadar da güzel bir tadı var. Karanfil tadını aldım ben. Dur abi bir de sen tat dur. Gel gel.
Ben tadını biliyorum.
Ama abi bu yaptığımız farklı. Ben bir daha içeyim.
Ama çok güzel geçti.
Değil mi? Mis gibi.
Evet, ben çok sevdim.
Karanfil artı tarçın arkadaşlar bakın. Tarifi söylüyorum. Karanfilleri mandalina kabuğuna <laughs> saplıyorsunuz.
Evet.
Benim tek yaptığım iş buydu.
Karanfilleri mandalina kabuğuna saplamakta bitiyor zaten iş.
Evet evet kesinlikle o. Yoksa Kutay hiçbir şey yapmadı zaten.
<laughs> Evet.
Ben burada sallıyorum. Evet arkadaşlar benim...
Başka bir videoda siktir olup gidin.
Baş... Dur lan puanımı vermedim. Hop dur. Benim bu şarabı puanım on üzerinden dokuz buçuk arkadaşlar. Herkes gelip Kutay Bayhan adlı arkadaşımızın evinden bu güzelim sıcak şarabı içmesini tavsiye ediyorum. Üzerine Kutay Şef'e de para verin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.